Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz geçtiğimiz hafta Cuma akşamı gerçekleştirdiğimiz Tabu Hap Oyunu etkinliğinden. Keyomu ve Entracom işbirliğiyle düzenlenen Tabu Hap Oyununda girişimcilerimiz bir dakikalık süre içerisinde yasaklı kelimeleri kullanmadan girişimcilik sözlüğündeki kelimeleri anlatmaya çalıştı. İkinci haberimiz ise BTM eğitimleriyle ilgili. Bu hafta iki eğitime katılan girişimcilerimiz e-mail marketing eğitiminde ürünlerini mail üzerinden pazarlamanın yollarını öğrenirken belirsizlik yönetimi eğitiminde ise strateji sanılan hatalar, kervanı yolda düzmenin stratejisi ve panik olmanın faydaları konularında bilgi aldı. Son haberimiz online olarak devam eden birebir danışmanlıklar hakkında. Yaklaşık bir yıldır online olarak devam eden birebir danışmanlıklar tam kapanma sürecinde de aralıksız devam ediyor. Yalın kanvas, iş modeli, proje yönetimi, pazarlama, markalaşma gibi konuların yanı sıra finansal projeksiyon ve yatırımcı sunumu gibi konularda birebir danışmanlık hizmeti alan girişimcilerimiz girişimleriyle ilgili güçlü ve zayıf yanları keşfederek üzerinde daha çok çalışmaları gereken konuları belirleyebiliyor. Birebir danışmanlıklardan faydalanmak isteyen girişimcilerimiz web sitemiz üzerinden randevu oluşturabilir. BTM ailesi olarak tüm sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyoruz. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.